Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Yine bir Peugeot toplayacağız arkadaşlar. Peugeot'muz İzmir Torbalı'dan Murat kardeşimize toplayacağız bu motorumuzu. Belli bir süredir video çekmedim arkadaşlar. Biraz aradan zaman geçsin istedim. Şimdi artık bir planlama yapacağız. Günlere böleceğiz. Videolarımızı atacağız arkadaşlar. Buna short videoları da dahil. Bu şekilde bir planlamayla YouTube'umuzu, kanalımızı sizler de sayesiyle hep birlikte geliştireceğiz. Bu motorlar artık biliyorsunuz arkadaşlar zengin işine döndü. Para işine döndü. Yine şimdi bu kardeşimiz kargo ile gönderdi. Şöyle kutusu da burada. Gördüğünüz gibi adresimi de yazmış. İzmir Gaziemir yazıyor orada. Gaziemir biliyorsunuz. Bize geldi. Bu motorlar artık zengin işi, para işi arkadaşlar. Bu maalesef bu ayara geldi. Bir karbüratör gördüğünüz gibi. Şimdi şurada bir karbüratörü gösteriyorum. Dell'Orto bir karbüratör 2500 lira arkadaşlar piyasada satılıyor. Bu motoru da nasip olsa bomba gibi bir motor yapacağız. Nasıl bir motor olacak? Tek karbüratör çift, yani tek karbüratör tek manifold bir motor yapacağız. Şimdi bu kardeşimiz benim sıkı bir takipçim. Kendisi buradan sağ olsun var olsun. Bu arada hepimize de hayırlı Ramazanlar. Sıkı bir takipçim. Benim videolarımın hepsini takip etmiş kardeşimiz. Parçaları tek tek neyse onu almış arkadaşlar. Şimdi kendisi de düzenli, disiplinli bir kardeşimiz. Kendisini de buradan takdir ediyorum. İnanın şunları bile, bakın bujileri bile şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Bujileri bile bildiğiniz kartona sarmış, bana göndermiş. Yani disiplinli çalışması güzel bir kardeşimiz. Gördüğünüz gibi demet kablosuna varıncaya kadar biliyorsunuz. Yani çifte iki tane demet kablo gerekiyor. İki demet kablosuna varıncaya kadar, iki tane tablasına varıncaya kadar her şeyi takip etmiş bu kardeşimiz. Bana da gönderdi. Şimdi videolarımı çok sıkı takip etmiş. Diğer ve ince ayrıntıyı da göstereceğim arkadaşlar. Bakın krankların içini açmış bu kardeşimiz. İçinde hatta beni de aradı. Abi dedi sarı bilye var. Dedim kesinlikle olmaz. Biliyorsunuz arkadaşlar bu bilyeler çok kötü. Üstündeki bilyeler kötü olduğu için bakın iki tane de krank üst bilyesi bana gönderdi bu kardeşimiz. Şimdi Aircel krankları söylemiştim. Bu kardeşimiz zaman içinde almış almış koymuş. Şu anda piyasada Aircel krank yok ve biliyorsunuz arkadaşlar deli paralar isteniliyor. Şu anda kara borsada. T3 silindirlerimiz orijinal Aircel T3 silindirlerimiz biliyorsunuz o siteden alınma. Üstünde de yazıyor zaten o sitenin ismi. İsim vermiyoruz reklam olmasın diye. Gördüğünüz gibi orijinal Aircel T3 silindirlerimiz de burada.
Kendisi bize nikelajlı volant gönderdi arkadaşlar. Ne yapacağız? Tabi debriyaj yan sanayi. Yan sanayi debriyajlarda ince ayarlar istiyor arkadaşlar. Adı üstünde yan sanayi. Biz ince ayarlarını da yapacağız. Debriyajımızın abi dedi debriyajı da nikelaja verir miyiz? Tabii ki veririz kardeşim dedim. Debriyajı nikelaja vereceğiz. Motor askımızı nikelaja vereceğiz. Silindir üst kapaklarımızı da nikelaja vereceğiz. Bu kardeşimiz böyle bir şey istedi. Kendisine o şekilde nikelajlı bir şekilde motor toplayıp vereceğiz. Şimdi arkadaşlar bu motorlar biliyorsunuz, yine söylüyorum, zengin işi ve paraya döndü arkadaşlar. Maalesef öyle. Şimdi genç kardeşlerimizin hani bu sevdaya devam ettirmesini isterim. Ama maalesef artık parayla olan şeyler. Şimdi biliyorsunuz hemen kısa bir maliyetleri size söyleyeyim. Biliyorsunuz arkadaşlar silindir 2000 lira tanesi. Krank 2000 lira bir tanesi. Zaten 2, 4, 6, 8 bin lira burası yaptı arkadaşlar. Yani ortam şimdi bunlar kara borsada daha fazla biliyorsunuz, şu kara borsada şu anda 2500 lira gibi bir rakam istiyorlar. Olmadığı için. Olmuş olsaydı biliyorsunuz 1000, 1600, 1700 liralardaydı. Yani şu an sadece 8000 lira yapıyor arkadaşlar. Şu blokları 1000 lira desek 10.000 lira. Kapaklar desek 600 liradan 700 liradan bunlar hep para oldu arkadaşlar. Şu volant yan sanayi tablası ile birlikte şu anda 1300-1400 liralara satılıyor. Arkadaşlar debriyaj ona keza 1300 lira 1400 lira. Karbüratör 2,5 lira biliyorsunuz. Yani artık bu bildiğiniz zengin işi paraya döndü. Şimdi yine söylüyorum arkadaşlar. Yani durumunuz olmayabilir. Buna bir şey diyemem. Bu farklı bir şey. Ama bu kardeşimiz gibi zaman içinde, gün içinde paralarınızı ayarlayıp bu şekilde düzenekleri düzebilirsiniz. Neler gerekli belli arkadaşlar. 2 tane silindir üst kapağı, 2 tane silindir, 2 tane krank, 2 tane blok, motor askısı, debriyaj, karbüratör, ateşlemeleri burada gösterdim size. Bobinleri, beyinleri hepsini bu kardeşimiz disiplinli bir şekilde bana gönderdi. Yine söylüyorum arkadaşlar, paranız olmayabilir. Bunlar normal olan şeyler. 90'lı senelerde bizim de paramız yoktu. Ama biz ne yaptık? Haftalıklarımızı biriktirdik. Yani o dönemlerde bir Glardon silindir, 93-94'lerden bahsediyorum. Bir Glardon silindire ben 2 haftamı veyahut da aylığımı biriktirip aldığımı biliyorum. Yani biz bu dönemleri de yaşadık. O zamanlarda biliyorsunuz revaçta olan motorlar bunlardı. Yani Çin motorları yoktu. Tabii bir heves vardı. Yarışlara katılıyorduk o dönemlerde arkadaşlar.
Herkesin bir hastalığı vardı. Mesela çift yapı yapılıyordu o dönemlerde. Bu yine parası olan yapabiliyordu. Yani parası olmayan çifte binemiyordu. Sadece bakıyorduk. İşte silindire para biriktiriyorduk. Veyahut da karbüratöre para biriktiriyorduk. Bu şekilde şey yapıyorduk. Şimdi Nadir abimiz var. Dediğim gibi 65 yaşlarında abonelerimden. Benim yaşıtım 45 ve 45 üstü olan akranlarımız, abilerimiz var. Bu işe hastalığı olan. Yani bu işe zaten hastalığı olan kişiler arkadaşlar, mesela benim yaş gruplarını söyleyeyim. Yani bizim yaş gruplarına gelip gençliğinde yapamayan kişiler var bunu. Şimdi genelde bu şekilde oluyor. Genç kardeşlerimiz de geçenlerde Bodrum'dan, buradan da selam olsun. Genç bir kardeşimiz, babası büyük ihtimal benimle aynı yaşlarda. Bir tane babası Yamaha Mobilet almış. O abimiz kardeşimiz de beni aradı. Yamaha Mobilet almış. Silindiri orijinal Aircel bana fotoğrafını attı. Usta dedi bakar mısın bu silindir orijinal mi değil mi diye. Silindiri orijinal ama pistonu yan sanayi takmışlar. Bakın arkadaşlar, bunu yine söylüyorum. Konu konuyu açtığı için anlatıyorum. Orijinal silindire yan sanayi piston olmaz. Sebebiyeti belli arkadaşlar. Çünkü yan sanayilerde sekmanlar öne bakıyor. Orijinallerde Aircel mobilet söylüyorum. Sekmanlar arkaya bakıyor. Mesela bu T3'lerde de öne bakıyor arkadaşlar sekmanlar. Şeylerde egzoz yeri de ön tarafta, sekmanlar da ön tarafta. Onun için şimdi tabii motordan motora, silindirden silindire değişir arkadaşlar. Hatta kendisine buradan egzoz da gönderdim. Buradan tüm Ege'ye selam olsun. Bodrum, Torbalı, İzmir. Şimdi bizim bu bölgelerde genelde içten kamalı yaparlar. Arkadaşlar bu yıllardır böyle. Ama ben topuzlu yapıyorum. Belki de Ege bölgesinde tek topuzlu yapan benim. Bu da tabii tercih meselesi, görüş meselesi. Biz kimseye de kötülemeyiz. Kimsenin işine de laf atmayız. İzmir'de sayılı ustalarımız var birebir görüştüğümüz. Buradan da kendilerine saygı ve selam olsun. Dediğim gibi arkadaşlar bu tercih meselesi. İsteyen ister içten kamalı yapar, isteyen topuzlu yapar. Ben buradayım. Ben yaptığım motorların arkasındayım. Benim motorlarım garantilidir. Ta ki yağını, yine söylüyorum arkadaşlar, yağına, rodajına dikkat ettiğiniz sürece ben buradayım. Motor yaptığımız arkadaşlarla abilerimize de zaten Gece gündüz görüşüyoruz arkadaşlar. Bir arkadaş olarak. Yani kafanıza takılan şeyler de sorabilirsiniz. Arkadaşlar arayabilirsiniz. Yardımcı olurum. Olmaya da çalışırım. Yine her zaman söylediğim gibi bende derme çatma motor yok. Derme çatma motorlardan da uzak durun. Parasına aldanıp kesinlikle almayın. Arkadaşlar, bu işin en sağlıklı yönü bu Murat kardeşimizin motoru gibidir. Gördüğünüz gibi olay bundan ibaret. Yarın toplamaya başlayacağız. Bunun tabi biraz süreci, tornacılık süreci de olacak arkadaşlar. Tek manifold yapacağımız için bazı eksikleri de var. Onları da alacağız. Şimdilik bu kadar. Hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.